Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 27 Mart Pazar, İzmir Şirinyer yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Mutlu pazarlar arkadaşlar. Öncelikli olarak bugün yine dolu dolu bir yarış programı var. İzmir'de bayağı bir kalabalık yarış programı var. 9 koşulu çift altılı bir program var. 75 safkanın yer almış olduğu ve birbirinden önemli yine koşuların olduğu. Tabii ondan öncesinde bir Adana yarışımız var. Her iki programda yayında arkadaşlar. Bu arada akşamleyin, geceleyin de Megasrim Park Amerika yarışımız var. Bunu da gün içerisinde sizlere yetiştireceğim bir program olarak belirteyim. Dün çok müthiş bir yarışlar oldu Dubai'de. Gördüğünüz yani elin Japonları maşallah diyelim. Yani çok güzel atlar getirmişler. Hepsi de birbirinden başarılı. Hemen hemen Dubai'nin yarısını götürdüler. Godolphin'in atları maalesef bir tane yarış alamadı. Tabii genelde oyun oynarken de Godolphin'ler baz alınıyordu ve altılılar birinci ve ikinci altılılar devretti. Düşünebiliyor musunuz? Yani hem birinci hem ikinci, yani bu kadar sürprizlerle sonuçlandı. Tabii böyle bir programlarda, böyle bir karnavalda bir Türk atının da olması ayrı bir duyguydu ama tabii Burgaz'ın da o atlara ayak uydurması da gerçekten zor bir şeydi. Tabii en azından bir prestij amaçlı gitti oraya. Her şeye rağmen yine de canları sağ olsun diyeceğiz. En azından kondisyon <laughs> sağladı. Türkiye'ye dönüş yapacak. Neyse arkadaşlar, bugün Ahmet Çelik Dubai dönüşü İzmir'e geliyor. Ben de fazla söz uzatmadan hemen yarış programına geçelim arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar dileğimizi sunalım. Birinci koşu saatler 15.15'i gösterirken Maiden 3 yaşlı İngilizlerin 1200 metre kum yarışı ilk startını veriyoruz. Tabii ki burası birinci altılı ganyanında ilk ayağı. Ben burada 3 nolu Ice Tea, bir Nativan temsilcisi Mertcan Çelik'le start alan Safkan. İlk koştuğu yarışta güzel bir dördüncülük elde etti. Arkasından bir 4 aylık ara verdi ama çok güzel hazırlıklarla bu yarışa katılıyor. Bence de bu yarışta çok farklı ve çok iyi bir yarış koşmasını bekliyorum. 7 nolu Ragdoll bir Corinthian temsilcisi Gökhan Gökçer'e startı ilk kez start alacak olmasına rağmen idmanları fena değil. Bu safkan bugün ilk yarışında güzel bir derece çıkarabilir. Çünkü çok yani nasıl söylesem uygun bir grup desem yeridir herhalde. Çünkü henüz kendini bulamayan safkanların bir arada olduğu bir yarış. Çünkü her şeye açık. Bir de bir nolu Çerkez Bey her ne kadar 63 kilo olmuş olsa da bu Wozniak temsilcisine en azından grubun tecrübeli ismi ve istikrarlı en azından dördüncülük, ikinciliklerle bugün bakarsanız bu grubu avlayabilir. O yüzden 3-7-1 yazıp ben bayağı bir şekilde geçebilirim diyorum arkadaşlar. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde evet şu an televizyonda birinci ve altılı ganyan hepsi de devretti. Ama ilginç bir yarış oldu. İkinci koşu handikap 16, 4 yaşlı Arapların 2000 metre kum yarışında 7 safkan arasında koşacak yarışta ben 2 nolu Özilge, bu Özgüran temsilcisi Emre Aktuğ'la start alacak olan safkan bu yıla gerçekten bir flash bir başlangıç yaptı. 5 yarış içinde bir tane ikincilik, 4 tane birincilik yapan bu safkan bana göre bu yarışın en şanslı ismi. Ben bu safkanın tek bir safkan rakip yazacağım. Bu da 7 nolu Temel Şah, bu uçan temsilcisi Onur Yıldız da bomboş kilosuyla ve artan formuyla ben kesinlikle bu safkanın burada da etkili koşmasını bekliyorum. O yüzden 2-7 benim bu koşu için sıralama olacak.
Günün 3. koşusu 7'li plase üçlü ganyan ayağımızın da başlangıç ayağı olan bu koşu. 6 safkanın yer almış olduğu koşuda ben burada 2 nolu Lady İrem, bu Scarface temsilcisini İlker Soyad'la start alacak olan safkan bu yıla yine kum pistte ne kadar etkili bir isim olduğunu ilk önce bir ikincilik arka arka iki tane birincilikle gösteren bu safkan iyi hazırlıklarla bence bu yarışta kazanması en normal sonuç olarak gözüküyor. Ben 2 nolu Lady İrem'i bugünkü liman olarak görüyorum İlker Soyad ile. Günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyan ayağımızın başlangıç ayağı. Handikap 14 3 yaşlı İngilizlerin 1800 metrelik çim koşusu 8 safkanın yer almış olduğu bu koşuda öncelikle bir nolu Turaman'a vereceğim. Bu Perfect Storm temsilcisine Cemal Paso'yla kum pistte de 3 yarış koştu. Birincilik de yaptığımız safkan çim pistte de çok etkili koşabilen isim. Zaten şu anda görüyorsunuz en azından koşmuş olduğu yarışları. Benim bugün biraz daha ön plana çıkan isim oldu. 1 nolu Turaman Cemal Paso'yla. 4 nolu Daze bir Mendi temsilcisi Barış Kurtu'da start alan safkan. Kum pistte bayağı etkili bir performans sergileyen bu isim bana göre çim pistte daha da etkili koşar. Orijin biraz daha çime yatkın gözüküyor ama tabii ki kumu da yadırgayan bir safkan değil. Her iki pistte de koşan bir isim ama ben çimde biraz daha iyi koşmasını bekliyorum. 2 nolu Bu Kalemon, bu Hakim temsilcisi Kadir Tokaçoğlu start alıyor ve son koşmuş olduğu yarışı bir çim pistte kazanan bir isim. Bugün yine iddialı ve şanslı. Ve 6 nolu Can Kral, bir General Kuartes temsilcisi Muhammed Bilbilgin ile start alacak olan bu isim. Genelde ben General Kuartes temsilcilerini pek çimde yazmıyorum ama Safkan'ın anne kanı bir Perfect Storm'dan gelme. Yani yukarıda da az önce bir saydığım bir isim vardı. O da Victor Perfect Storm'dan gelme. Yani orijin olarak çim pistte daha yatkın oluyor. Ama tabii kumu da yadırgamıyor iki kanatlığına. O yüzden ben bu safkanın da son çim kazanmış olduğu yarıştan sonra kesinlikle burada da ihmal etmeden yazalım. Çünkü safkanın genel durumu oldukça iyi. O yüzden 1-4-2-6 benim bu 4 safkan biraz daha ön planda ama bir 3 nolu Sassuolo'yu da Arif Okan Pazar ile kuponlara dahil edeceğimiz son isim olur. Ama önce 1-4-2-6 daha sonra 3 nolu safkan. Günün 5. koşusuna geldik. Handikap 16, 5 ve yukarı Arapların 2100 metrelik kum yarışına. 10 safkan arasında koşacak olan bir yarışta 6 ve 10 nolu safkanların ekür olduğu bu koşuda ben önceliği 8 nolu Hasan'a vereceğim. Bu Orçun temsilcisi Muhammed Birbilgin'le çok uygun kiloyla start alacak olan bu isim oldukça güzel hazırlıklara sahip ve çok güzel bir form yakaladı. Bence bu formuyla da birkaç yarışta götürür diye düşünüyorum. Çok uygun bir kilo avantajını da bence lehine çevirip bu yarışı önde bitirebilir arkadaşlar. Benim biraz daha ön planda çıkan isim oldu. 4 nolu Gül Baba. Bu Özgür Han temsilcisi Cemal Pasor startı ve apranti kilo indirimden de faydalanan bu isim yine yakalamış olduğu güzel formuyla bence bugün de iddialı ve şanslı. 9 nolu Oğlu Mutku, bu 6A temsilcisi Doruk Palaur'da bomboş kilosuyla ve çok güzel bir formuyla benim yine önlerde şansı gördüğüm bir diğer isim olacak. 8-4-9 biraz daha ön planda çıkan isimler ama eğer bu ayda bir iki safkanla yazabilirseniz 5 nolu Serden Geçer. Bu 6A temsilcisi Bekir Mert Mırık ile yakalamış olduğu güzel formuyla son iki yarışını arka arkaya kazanan bu isim yine burada da iddialı ve şanslı. Bir de 1 nolu Plemreli.
MA temsilcisi de bugün 61 kilo koşuyor ama Muharrem Ok'la yine önde rakipleri biraz avansını kaparsa, yani arkada biraz ön tarafa da kayla almazsa bir nolu Pilem'le çıktığı gibi de yarış kazanabilir. O yüzden dikkat etmekte fayda var. 8, 4, 9 önce 5, 1 daha sonra şansı gördüğüm isimler. <clears throat> Günün 6. koşusuna geldik. Fevzi Lütfü Karaosmanoğlu adına koşacak olan grubun önemli bir koşusu olan bir grup 3, 3 yaşlı İngilizlerin 1700 metrelik çim koşusunda. Burada 3 ve 9'un ekür olduğu 12 safkan arasında koşacak olan bir yarışta ben çim pistteki güzel performansına son koşmuş olduğu kum pistte de güzel bir ikincilikle formunu her geçen gün daha da yukarılara taşıyan ve etkili bir safkan olan 8-10 Zorro'yu bu Torok temsilcisi Halis Karataş'ta bu koşuyu kazanmasını bekliyorum ve benim banko olarak önereceğim isim olacak 8-10 Zorro Halis Karataş ile benim bugünkü limanım arkadaşlar. Günün 7. koşusuna geldiğimizde Maiden 3 yaşlı İngilizlerin 1200 metrelik kum yarışı. Evet, günün 7. koşusunda burada benim sıralama, ben önce 4 nolu Ice Breezy, bir Ken Ice temsilcisi Barış Kurdu da start alacak olan bu safkan bana göre grubun çok etkili bir ismi. Orijin olarak da çok kuvvetli bir orijine sahip. Son yarıştaki 7. bence bir ayağı kırıklı gibi ama olsun, en azından bu safkanın nazarı olsun. Hazırlıkları iyi, kanatlı iyi. Bence bu yarışın en önünde gelen ismi olarak kuponlara yazacağız. Bir aksilik olmadıkça zaten kazanmasını bekliyorum. 5 nolu King Ajax, Bitoket temsilcisi Oktay Kızıldaş'la start alacak olan safkanın 3 yarıştan sonra nihayetinde son yarışındaki ikinciliği gayet tatminkar ve iyi bir derece çıkardı bu safkan. Bir nolu Baba Atlas, Liner temsilcisi Gökhan Gökçe start alıyor ve bugünün yine etkili koşmasını beklediğim bir safkanı ve son olarak da 8 nolu Talkface, bir Toket temsilcisi Cemal Pasule start alan safkanda bugün 3 yarıştan sonra iyi bir yarış koşmasını beklediğim bir diğer isim. En azından üzerindeki fazlalıkları atmaya başladı bu safkan. Her geçen gün iddialı olur. O yüzden 4-5-1-8 benim bu koşudaki sıralama olacak. Günün 8. koşusuna geldik. Sadık Giz adına koşacak olan bir kısa vade 9-4 ve yukarı İngilizlerin 1600 metrelik kum yarışına 6 safkan arasında koşacak olan bu yarışta ben 4 nolu Light the Stars Bliner temsilcisini Halis Karataş'ta yakalamış olduğu güzel performans ve formuyla bir de 6 nolu Ökan bu Yonoguska temsilcisi Ahmet Çelik'le start alan safkan nihayet son yarışını kazanan bu ismi ben eşit iki şanslı isim olarak görüyorum. Bugünkü rövanş maçını bakalım nasıl olacak. O yüzden hiç 4 ve 6'yı ayrımsız kuponlara yazıp bayağı bu şekilde geçebiliriz arkadaşlar. Günün son koşusu şartlı 3, 4 ve yukarı İngilizlerin 1400 metrelik kum yarışına geldik. 10 safkan arasında koşacak olan bu yarışta Altınoğlu Time Torok temsilcisi Mehmet Kayra start alacak olan bu safkan nihayet güzel bir form yakaladı ve güzel performansıyla güzel hazırlıklarla benim biraz daha ön plana çıkan isim oldu. Altınoğlu Time Mehmet Kaya'la. Daha sonra 4 nolu Neyzen bir Belmont temsilcisi Emre Aktuğ'la start alacak olan bu isim de yine güzel performansıyla son ikinciliği de gayet tatminkar. O gün kazanırda olan bir safkandı ama Maalesef geçildi. Ama bugün bence kondisyon olarak daha iyi duruma geldi. O yüzden 4 nolu Neyzen yine önlerde şanslı. Bir de 10 nolu Rasko, bu Aprov temsilcisi de Gökhan Gökçe'yle start alacak olan safkan uzun aradan sonra görmüş olduğu yarıştan sonra kendini toparlamaya başlayan bu safkanı da kuponlara dahil edebiliriz. 6, 4, 10 benim biraz daha ön planda çıkan isim ama bayağı biraz genişletme gereği duyanlar için de 1 nolu Megaç Apple Muharrem Ok'la ve 9 nolu Okazı ve Hakim temsilcisi de Muhammed Bir Bilgin'le kuponlara dahil edebiliriz. Ama önce 6, 4, 10, daha sonra 1 ve 9. Hemen şablonumuza gösterelim. Birinci koşu 3-7-1, ikinci koşu 2-7, üçüncü koşu 2 tek, dördüncü koşu 1-4, 2-6, daha sonra 3, beşinci koşu 8-4-9, daha sonra 5-1, altıncı koşu 8 tek, yedinci koşu 4-5-1-8, sekizinci koşu 4-6, daha dokuzuncu koşu 6-4-10, daha sonra 1-9 arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.